Bize dünya bu olayı nasıl görüyor anlatır mısın?
İlk günden itibaren aslında eylemlerin ilk günden itibaren görmediler. Gerilimin başladığı ilk günden itibaren gördüler. Yani otuz Mayıs'tan itibaren haber yapmaya başladılar. otuz Mayıs'ta çok az haber oldu. otuz bir Mayıs'ta Cuma günü C N N'de Gül Tüysüz'ün yaptığı haberle beraber daha çok artmaya başladı. Ama cumartesiden itibaren bütün devlet televizyonlarında ve web sitelerinde ve bütün haber kaynaklarında hepsinde birinci sıradan verildi haber. Daha doğrusu ikin, ilk önce ikinci sıradan, ondan sonra birinci sıradan verildi. Yani gitgide olayın ciddiyetini anlamaya başladı dünya basını. Bu şekilde ilerledi. Ee, ilk başta Guardian gazetesinin manşeti benim ilgimi çekmişti. Türk Baharı'nın tohumları atıldı gibi bir manşetle verdiler haberi. Bunun ardından e, Time gazetesi de e, daha sonra Erdoğan'ın tahriri mi bu e, Gezi Parkı diye bir manşetle verdi. E, Bugün de aynı zamanda Fransa'nın Liberasyon e, gazetesi de e, Türkiye'de bahar havası manşetiyle çıktı ve bunu kapaktan verdi. E, Bu şekilde ilerledi. Yani ilgi azdı. Daha sonra çok büyük bir ilgi oldu ve her yerde birinci haber olarak girdi. E, Ve şimdi de biraz daha analize yönelmiş durumdalar diye.
Evet, analizler ve içerikler ne, neler söylüyorlar?
Analizler şu şekilde, tabii işte dediğim gibi böyle Tahrir mi, Türk Baharı mı gibi şeyler biraz dolaşıyor ama Başbakanın açıklamasından itibaren şimdi Başbakanın açıklaması da haberlerde yer alıyor ve Türk Baharı değildi diyen daha böyle biraz daha olgun analizciler çıkıp bunu anlatıyorlar. Bugün mesela Telegraph gazetesinde çok güzel bir yazı yayınlanmıştı ve burada bunun bir kültür çatışması olduğunu söylediler. Eylemcilerin genel olarak çok barışçıl olduğunu aslında, bunların hani orta, yüksek orta sınıf insanlardan oluştuğu, gençlerden oluştuğu ve aslında toplumun da genelinde büyük bir destek gördüğünü, yani toplumun farklı kesimlerinden destek aldığını söyledi. Mesela taksicilerin korna çalarak katıldığını söylediler ama aynı zamanda hani çok böyle hani yüksek sınıftan gelen genç çocukların yaptığı bir protesto olarak anlattılar ve barışçıl olduğuna özellikle vurgu yaptılar. Aynı zamanda